Ne yani, hep yerli dizilerden mi haberler vereyim? Oyun severlerin heyecanla beklediği Emmy ödüllü H B O dizisi The Last of Us, Nisan ayında BluTV'de izleyicilerle buluşuyor. Dizinin yaratıcıları Neil Druckmann ve Craig Mazin, ikinci sezonun ilk sezondan beş yıl sonrasını konu alacağını ve yedi yoğun bölümden oluşacağını belirtti. Bu sezon, The Last of Us Part iki oyunundan uyarlanacak ve oyunda yer almayan, daha önce silinmiş materyalleri de içerecek. Yeni sezonda Pedro Pascal, Joel ve Bella Ramsey, Ellie rollerine geri dönerken kadroya Kaitlyn Dever, Abby, Isabela Merced, Dina, Young Mazino, Jesse, Tati Gabrielle, Nora, Danny Ramirez, Manny, Jeffrey Wright, Isaac ve konuk oyuncu olarak Catherine O'Hara gibi isimler katılıyor. Ayrıca ikinci sezondan ilk resmi fotoğraflar da yayınlandı ve hayranların beğenisine sunuldu. Dizinin yaratıcıları bu sezonun Joel ve Ellie arasındaki daha derin çatışmaları ve tehlikeli bir dünyada hayatta kalma mücadelelerini işleyeceğini belirtiyor. Neil Druckmann oldukça sert içeriklerin olacağını ve oyunlardan henüz görülmemiş önemli bir karakterin tanıtılacağını da ekledi. Yeni sezon için hazır mısınız? Yorumlara bekliyorum.